Arkadaşlar merhaba. Şimdi ilk kez gün yüzüne çıkan yavrularım var. Dün onları üretimhaneden getirdim. Kümeste bir gün geçirdiler. Şu anda ilk kez sete çıkıyorlar. Dünya ile tanışıyorlar. Bir tanesi henüz daha kümesten çıkmadı. Şu an ürkek vaziyetteler. Tabi burada dikkat etmeniz gereken durum şu. Mesela şu aşağıdaki beyazları biraz önce uçurdum. İki kere biraz uçurdum ki yorulsunlar diye, uçmasınlar tekrar diye. Çünkü diğer kuşları bir anda böyle uçmalarına yavruların sebep olabilirler. Şu an beyazlar kolay kolay uçmazlar. Herhangi bir işte karga, martı bir şeyden ürkmezlerse. Buna dikkat edin. Ve yavruların kümesten kendilerinin çıkmasına dikkat edin. İlk kez çıkarıyorsanız. Yani elinizde çıkarmamaya çalışın. Bazıları ürkek oluyor, hiç çıkmıyorlar. Ona yapacak bir şey yok. Onu siz kendiniz artık çıkaracaksınız. Ama öncelikle yavruların kendi başına girip çıkmasına dikkat edin. Ve hani yem atın. Bir güvenini sağlayın. Hani burası onun yeri gibi olduğunu düşünsün. Şu an dikkatlerini etraftan çok yeme veriyorum ki bir adaptasyonları sağlansın. Şu an yakın planda göstereyim. Şu an etrafı da bir taraftan inceliyorlar. Tanımaya çalışıyorlar. Daha hiç sete falan çıkmadılar. Şöyle bakıyorlar. Bir taraftan da sağa sola bakınıyorlar. Şaşkınlar. Bazıları yeni kafasına dank etti. Biz nereye geldik, ne yaptık diye. Bunlar Nadas'ın bir üst yuva kardeşleri. Altınkız'ın da bir alt yuva kardeşleri oluyor. Pardon. Ne oldu? Altınkız'ın iki alt yuva kardeşleri oluyor. Bir tanesi aynalı verdi böyle. Ortada 8 tane aynası var. 2 tane yanlardan telekleri var. Koyu teleği var. Kuyruk teleği. Ortada 8 tane aynası var. Bu da havada böyle güzel gözükür. Oyunda falan çok değişik gözükür. Tabii ama bunun peşinden de karga, martı, atmaca eksik olmaz. Bakalım inşallah yem etmeyiz. Özellikle martılar çok peşine takılırlar havada bunu.
Şimdilik bunları böyle sakin sakin alıştırıyorum. Şimdi ilk terbiyelerini kümese sokarak vermeye çalışacağım. Şimdi ilk kez dışarı çıktılar. Bir içeri tekrar girsinler. Sonra tekrar dışarı çıkaracağım. Sonra da bu sefer sete kondurmaya çalışacağım. Öncelikle bir içeri alayım. Bakalım alabilecek miyiz? Bugün de ilk kez alacağız. Kış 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 kış. Kış kış. <clears throat> Burada dikkat etmeniz gereken şey <clears throat> Burada dikkat etmeniz gereken şey yerdeki kuşlarınız her zaman daha fazla olsun. Yani alışkın kuşlarınız daha fazla olsun yavrulardan. Şöyle hafiften ürkütmeden onları tekrar içeriye alacağız. Yani bizim kuşlarımıza yaptığımız terbiye. Tabii şu an bilmiyor etrafı. Onu biraz siz arkalayarak böyle içeriye alacaksınız. Bunlar içeriye girecekler. İçeriye girecekler. Böyle içeriye girdiler. Tamam. Şimdi içeriye girdiler. Kapısını kapatacağım. Kapısını kapatacağım. Bu yalandan kapatıyorum. Yani bir iki dakika böyle kalsınlar. Tekrar dışarıya çıkaracağım çünkü onları. <clears throat> Burada da sabah uçan gruplarım var. Dinlendirdiklerim var. Bugün dinlendiriyorum. İşte Nadas falan bayağı bir kilo kaybetti arkadaşlar. Çok takla attığından dolayı kilo kaybetti. Onu böyle kilo aldırmaya çalışıyorum. Yani bir deri bir kemik. Böyle bu şekilde uçarsa hastalanır. Önlemimi almaya çalışıyorum. Aynı şekilde bugün Altınkız'ı da dinlendiriyorum. O da zayıf. Bunlar bol taklalı kuşlar olduğundan dolayı böyle sıkıntı yaşıyorum. Çünkü eforları çok fazla oluyor. Bunları dinlendirmem gerekiyor. Fazla hırpalarsam sıkıntı yaşarlar. Bugün onlar genelde dinlenerek geçecekler. Bir tane beyaz yavrum var. Şu yavrum bu da çok iyi oynamaya başladı. İnşallah hareketlerini falan inanılmaz beğeniyorum. İnşallah izleriz bu da aşama yaparsa. Şu an teke aldım. Tekte uçuyor. Kapatmaları, gelmeleri falan böyle yer hakimiyeti falan her şey çok güzel gözüküyor. Süratli falan da bir kuş. Böyle hırslandığı zaman direkt geliyor böyle. O hoşuma gitti. Ben öyle kuşları seviyorum yani böyle deli gelen kuşları. Bir tane Mördak diye kuşum vardı. O da aynen bunun gibiydi. Onu atmacaya verdim arkadaşlar. O benim mahvetti ya. O kuşu seviyordum böyle. Özellikle hatta onu damızlık yapacaktım. Çünkü benim öyle kuşlara ayrıca sevgim var. Böyle deli dolu olsun istiyorum kuş. Ne yaptığı böyle kestirilemez kuşlara bayılıyorum.
Şimdi bunları <clears throat> içeriye aldık. Şimdi de tekrar dışarıya çıkaralım. Size kuş alıştırma ile ilgili en güzel örneği canlı canlı gösteriyorum. Bakın ilk kez bugün alıştırıyorum. Dün getirdim kuşları. Kümeste beklettiler. Şurada da salmanın içerisinde de bir iki saat beklettim kuşları. Dışarıyı görsünler, yabancılık çekmesinler diye dün oldu bu. Bugün de ilk kez gün yüzüne çıkıyorlar. Yani siz bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben arkadan getiriyorum. Siz de kendi kümesinizde ilk kez dışarıya çıkardığınızı düşünün. Öyle düşünebilirsiniz veya dışarıdan kuş aldınız, getirdiniz. Aynı yapacağınız uygulama bu. Şimdi bunlar tabii bir de dikkat etmeniz gereken şeyler. Kuşlar kendini kaldırabiliyor mu? Yani yavrular kendini kaldırabiliyor mu? Yukarıda mesela ben arka tarafta işte kuşlar baktım yani şeyin üzerine çıkıyorlardı. Kendini kaldırabiliyorlardı. Oradaki follukların üzerine çıkabiliyorlardı. O yüzden şimdi kümesin kapısını kapatacağım. İçeri kaçmasınlar diye. Şimdi kümesin kapısını da kapatıyorum. Şimdi ikinci aşamadayız. Kümesin kapısını kapattık. Evet. <clears throat> Şimdi bunlardan ziyade şu bizim alışkınları şöyle hafiften kaldıralım. Alışkınlar şöyle geçsinler. Bunların içerisinde fazla böyle oyunlu olmayan kuşları özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ayağını kesip gitmesinler diye. Bunları da şöyle yavaş yavaş. Bunlar zaten meraklı bir şekilde. Şöyle hafiften, fazla değil, fazla değil. Evet, şu an kritik vaziyetteyiz. Şu an hiçbir şey yapmamanız lazım. Bir tanesi buraya kondu. Bir tanesi <laughs> şeye kondu. Çatının üstüne kondu. Bir tanesi de, iki tanesi de burada şu an şaşkınlar. Çünkü ilk kez böyle şey yapıyorlar. Nereye konacaklarını falan hiçbir şey bilmiyorlar. Bunlar da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle fazla ürkütmemeniz gerekiyor. Mesela buraya kondular. Bu şekilde. Kendilerini. O orada. Bunlar böyle. Bu şekilde dikkat ederseniz yavaş yavaş onlar meraklı bir şekilde buraya konacaklardır. Önemli olan şu sete konmaları arkadaşlar. Sete konmaları çok önemli uçmadan önce. Çünkü etrafın fotoğrafını çekiyor olmaları lazım. Şimdi şuradan fotoğraf çekemezler. Bunlar içgüdüsel olarak arayıp kaybolurlarsa arayıp burayı bulmaya çalışacaklardır şu anda.
Çünkü salmanın içerisinde de bir iki saat geçirdiler ya. Çünkü buranın fotoğrafını çektiler. Şimdi önemli olan şu sete konmaları. Sete konup böyle etrafı görürlerse bunlar hafıza kartı gibi hemen etrafın fotoğrafını çekerler. Zaten kanatlı falan güçlü kuşlar kaybolsalar bile, yani hiç etrafı görmeden bile kaybolsalar yuvalarını bulacak potansiyelde kanattığında kuşlar. Ha, hepsi bulur mu, bulamayan da belki olabilir ama genel olarak konuşuyorum. Yani onlar bile bulabilecek kapasiteler ki zaten birçok videolarda gördünüz, kendileri bulup geliyorlar yani. Bir gün sonra, iki gün sonra bile hiç görmeden bile gelebiliyorlar. Arayıp buluyorlar. Şimdi bunları şöyle fazla ürkütmeden doğal konumunda, bak o da hemen kardeşlerinin yanına gitti. Şimdi burada ben size az önce dedim ya, her zaman kendi kuşlarınız daha fazla olsun sonradan katılanlardan. Niye? Özellikle bunlar hep birbirlerini desteklerler. Yavrular, kardeşler nereye, diğerleri de onların yanına giderler. Şimdi kuşlarınız eğer normal kuşlardan farklı olursa, fazla olursa, diyelim ki bunlar 4 tane, benim kendi kuşlarım da 2 tane. Bu sefer ne yaparlar biliyor musunuz? Sizin iyi kuşlarınız bunların yanına gider. Anlatabiliyor muyum? Bu bile yani normalde bu bile fazla yani. 4'e 5 benim daha fazla yapmam lazım. Hatta 6-7 tane çıkarıyor olmam lazım da onların hepsi tekli olan kuşlar. O yüzden onları şeye koydum. Salmanın içerisine koydum uçmasınlar diye. Şimdi bu şekilde alıştırmalarınızı yapıyoruz. Daha sonrasında şöyle bir yem atalım. Yem atalım. Tekrar bir yere insinler. Yere insinler. Bizim kendi kuşlarımız yere indi. Bunlar bakalım inecekler mi? Bu da çok önemli. Bu da çok önemli. Şimdi sette olduğunu varsayın. Buraya tekrar inmeleri gerekiyor. Bunu özellikle yapıyor olmanız lazım. Yani evet. İşte bu. Bu çok önemli. Yani alıştırırken kuşu inanılmaz önemli. Yani bu yere iniyor olması lazım. Sete çıktığı zaman veya yukarı bir yere çıktığı zaman aşağı iniyor olması lazım. İlk adaptasyonun altın kurallarından biri bu. Bunu sağlarsanız o zaman daha özgüvenli oluyorlar. Yere iniyorlar, sete zıplıyorlar, yere iniyorlar, işte yüksek bir yere zıplıyorlar. Şimdi onları hafiften yanlarına gidip böyle onların böyle aşağıya gelmesini sağlayacağım. Onların böyle aşağıya gelmesini sağlayacağım. Şöyle yanlarına gittim. Şöyle. Bakın diğer ya <laughs> ben onu sağlarken diğer yavru da geldi. Dördü de bir araya geldi.
İyi kuşlar arkadaşlar genelde follukta olsun, kümeste olsun hep yukarıda dururlar. Onu unutmayın. Aşağıda durmayı pek sevmezler. Şimdi bakın hiç ürkeklik yok. Kendi yerlerine adapte olmuşlar. Görüyor musunuz? Bak burada kaşınıyor, rahat rahat takılıyor. Hiçbir ürkeklik yok. Yabancılık çekmiyorlar. Sadece etrafı gözlemliyorlar. Meraklı bir şekilde bakıyorlar. İşte anlatmak istediğim olay tam da bu. Yani güveni sağlayacaksınız. Burası onun yeri olduğunu anlamış şu anda. Yabancılık çekmiyor. Bir şeyleri yokluyor, meraklı. İşte oraya bak gagalıyor, orada bir şeyler arıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Oburları da görelim. Yem atınca gelenler. Bakın hemen o da geldi. Bakın nasıl takip ediyorlar. Aferin sana. Hadi sen de. Bakın. O da inecek inşallah. Sen de in. Evet. İki tanesi oraya kondu. Bir tanesi buraya kondu. Hop aşağı düştü. Çok sağlıklı büyüdüler. Gerçekten. Bunlara esasında ben yurt dışına sahiplendirmeyi düşünüyordum. Ama onlardan ses çıkmadı. Ağustos'ta falan alacaklarını söyleyenler oldu kardeşlerimizden. Ben de bunları kendime ayırdım. Kendim uçuracağım. Onları artık nasip. Kendilerini ne kadar rahat kaldırıyorlar görüyorsunuz. Çok güçlü kuşlar. Bunları biraz daha böyle geç sökeceğim arkadaşlar. Çünkü taklaları bol oluyor bu kuşların. Zerleri ağır geçiyor. Yani bunların sık taklaya girmesiyle zerleri aynı oluyor gibi düşünebilirsiniz. Yani oyunları aynı oluyor gibi düşünebiliyorsunuz. Orada çıkarırsanız rahat ediyorsunuz. Çünkü o ilk sökülmede sert taklada bayağı bir dönüyorlar. Orada kayıp verdiniz, verdiniz, veremediniz. Zaten kuşlardan harika kuşlar çıkıyor. Ama ilk başta çok bol döndüklerinden oraya dikkat ediyor olmanız lazım. Bayağı yüksek. <clears throat> Sen de in hadi. Evet.
Yani bunun kardeşi işte Altınkız burada. Siz de gördünüz yani mesafesini, yani 20-30 metreden rahat çıkıyor. 20-30 metreye rahat çıkıyor. Daha takla arasını falan açmadı. Daha güçlenmedi. Yani 10 taklanın üzerinde gidiyor. Eki haliyle bahsediyorum. Bir tane kardeşi var. Zalım. Onu hiç görmediniz. Onu doğru düzgün uçurmuyorum zaten. Zayıfladı. Yani 20-40 takla dönüyor. Acayip kuşlar yani. Çok üst düzey kuşlar. O yüzden zaten ben bunların takımına 30.000 TL istiyorum. Türkiye'de pek satma taraftarı değilim. Feriköylüler. Kaçırırsam haberiniz olsun yani. Geceyi dışarıda geçin. Vaziyetler böyle arkadaşlar. Böyle böyle adapte edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.